Evet. Bir sonraki problem on numara mı?
Aha, evet.
on numaralı problem. Parabol veriliyor. Y eşittir iki p x kare denklemiyle. Ondan sonra sonra herhangi bir T çiziyorsun. Parabole. Herhangi bir T çiziyorsun. Sonra buradan T T dik iniyorsun. Bu noktaların bu nokta e, parabol üstünde dolaşırken bu noktaların yeri nedir?
Doğrular mı parabol?
Para, bu parabol y eşittir iki p x kare parabolü. Herhangi bir teğet alıyorsun. Teğetler değişecek. Teğetler değişirken herhangi bir teğet verilmişse eğer O noktasından dik iniyorsun. Bir yerde kesiyor. Bu yeşil noktaların yeri.